Arkadaşlar yeni bir dersle beraberiz ve bu dersimizde 35 numaralı Karaman Ahkam Defterinden bir bölüm okuyacağım. Bundan önceki dersimizde bir nolu Ahkam Defterinden, Karaman Ahkam Defterinden bir numaralı defterden okuma yapmıştım. Ve bu da arkadaşlar 35 numaralı bir defter. Ahkam defterleri aynı zamanda arkadaşlar bir şikayet defteri türü olarak da karşımıza çıkıyor. Peki. Vakit kaybetmeden arkadaşlar Bismillah diyerek başlayalım. Bu arada lütfen YouTube'da Zafer Şık kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenip paylaşmayı ve yorumlara mutlaka arkadaşlar eğer derslerimizi beğeniyorsanız yorum kısmına da lütfen bir şeyler yazın. Peki, Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Bu arada bu bir yerde açmış mıyım arkadaşlar? Daha eğer devlet arşivlerine girerseniz arkadaşlar mesela bu 63 numaralı resme basmışım. Orada bir hüküm beğenmişim arkadaşlar. Böyle orta seviye uzunlukta bir metin. Peki. Hatta biraz daha büyüteyim. Daha net görmeniz açısından arkadaşlar. Peki. Kayseriye kazası. Kayseri diyoruz biz günümüzde ama Osmanlı arşivinde Kayseriye şeklinde geçebiliyor. Kayseriye kazası naibine hüküm ki. Peki naibine hüküm ki. Burası hüküm ki arkadaşlar. Eimmeden yani imamlardan Mehmet İbni Ali Halife Zide Salahuhu gelip, Zide Salahuhu gelip bu Kayseriye kasabası, bu Kayseriye kasabası mahallatından yani mahallelerinden arkadaşlar Tavas. Tavas meşhur Kayseri'de arkadaşlar. Tavas mahallesinde vaki Cami-i Şerif'te vazife-i muayyene ile, vazife-i muayyene yani belirli, belirlenmiş, tayin edilmiş bir görev ile verilen yazıyor arkadaşlar. Verilen, verilen berat-ı şerifimle, berat-ı şerifimle nısf hisse, nısf hisse yani yarım hisse imamete, yarım hisse imamete. Yani bu yarım hisse imamet nasıl oluyor dersiniz arkadaşlar. Bir gün 5 vakit namazda müteşekkil bunun yarısı. 2 veya 3'ü. Yani iki kişiye bölünüyor. İki kişi o imamet vazifesini ifa ediyor. Örnek veriyorum. Bir tanesi arkadaşlar sabah ve öğleni kıldırıyor. Diğeri diğer 3 vakti. Bu tarz bölüşmeler, görev bölünmeleri olabiliyor. Nısf hisse imamete mutasarrıf olup Uhdesine edası, uhdesine edası lazım gelen hizmetini, evet, lazım gelen hizmetini rü'yet edip, rü'yet edip yani o vazifeyi görüp, rü'yet edip. Peki mesajlar geliyor arkadaşlar. Bu makule eimme ve huteba. Aslında bu sanki HTB gibi gelebilirsiniz ama arkadaşlar şurada kısa bir elif var. Huteba. Eimme imam kelimesinin çoğulu imamlar. Huteba hatip kelimesinin cemisi yani çoğulu hatipler demek huteba. Muktezai nas olanları, muktezai nas olanları itibarıyla e, olanları değil, oldukları diye düzelteyim arkadaşlar. Şunu da ben sesini kısayım. Peki. Oldukları itibarıyla dikkatimi dağıtıyor. Oldukları itibarıyla yalnız resmi raiyet, yalnız resmi raiyet ve bila emri şerifim ve bila emri şerifim teklifi şakka, teklifi şakka mutalebesiyle taaddi, taaddi hilafı kanun iken, hilafı kanun iken kasaba-i mezbure zabiti, kasaba-i mezbure zabiti tarafından hilafı hılam elife arkadaşlar, hilafı kanun resmi raiyet, resmi raiyet ve ehli örf ve ehli örf taifesi caniplerinden dahi, caniplerinden dahi bila emri şerifim, bila emri şerifim tekalifi şakka, yukarıda da geçmişti arkadaşlar. Tekalifi şakka mutalebesiyle taaddi olunduğun, taaddi olunduğun inha ve kanun üzere amel olunmak babında, amel olunmak babında.
Yukarıda ben arkadaşlar dikkatsizlikten acaba teklifi şakka diye okumuş olabilir miyim? Hatalı okudum eğer öyle okuduysam. Tekalifi şakka. Şu yukarıda da var. Hemen göstereyim. Şurası arkadaşlar. Aşağıda da geçmişti tekalifi şakka. Peki. Tekalif teklifin çoğulu esasen. Peki. Devam ediyoruz ve ehli örf taifesi caniplerinden dahi değil. Yanlış yerden devam ediyoruz. Şurada inha ve kanun üzere amel olunmak babında emri şerifim. Emri şerifim. Şu arkadaşlar dikkat edersin burada bir boşluk var. Bu boşluğu doldurmak için güzel H ile doldurulmuş. Burada bir her falan yazmıyor. Sadece güzel bir H harfi var. Satırı doldurmak için bir satır süsü olabilir. Yani o şekilde isimlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sudurunu istida etmekten naşi. Naşi de nasıl yazmış görüyorsun arkadaşlar. Etmekten naşi. Bunlar kalıp ifadeler arkadaşlar. Naşi divan-ı hümayunumdan kanunu sual olundukta bu makule eimme ve huteba muktezai nası, daha doğrusu muktezai nas, sonunda y yok, nas oldukları itibarıyla ancak resmi raiyet, ancak resmi raiyet ve bila da arkadaşlar bir eksiklik olmuş. Onu düşündüm. Ve bila şerif yazmış. Aslında bila emri şerif olması gerekiyor. Onu düşündüm. Emir nerede? Nereye yapmış? Nereye yazmış katip? Herhalde arkadaşlar bizim bulmamızı istemiş. O tarz bazen unutulan kelimeler olabiliyor. Ve bila emri, emir parantez içerisinde çünkü metinde yok. Bila emri şerif tekalifi şakka mutalebesiyle, evet, mutalebesiyle taaddi olunmak hilafı kanun idüyü, hilafı kanun idüyü tahrir olunmala, tahrir olunmala kanun üzere amel olunmak babında. Evet, kanun üzere amel olunmak babında. Peki tarihimiz kaç arkadaşlar? Fi Evasıtı ra, yani Rebül Ahir'in ortaları 11 ile 20 arasında evasıt deniliyor. Sene 255 yani 1255. Arkadaşlar belgemiz böyleydi ama şöyle bir küçültüp hızlı bir şekilde okumak istiyorum. Belki Kayseriye kazası naibine hüküm ki eimmeden Mehmet İbni Ali Halife Zide Salahuhu gelip bu Kayseriye kasabası mahallatından Tavas mahallesinde vaki Cami-i Şerif'te vazife-i muayyene ile verilen berat-ı şerifimle nısf hisse imamete mutasarrıf olup uhdesine edası lazım gelen hizmetini rüyet edip bu makule eimme ve huteba muhtezai nas oldukları itibarıyla yalnız resmi raiyet ve bila emri şerifim tekalifi şakka mutalebesiyle taaddi hilafı kanun iken kasaba-i mezbure zabiti tarafından hilaf-ı kanun resmi raiyet ve ehli örf taifesi caniplerinden dahi bila emri şerifim tekalifi şakka mutalebesiyle taaddi olunduğun inha ve kanun üzere amel olunmak babında emri şerifim sudurunu istida etmekten naşi Divan-ı Hümayunumdan kanunu sual olundukta bu makule eimme ve huteba muhtezai nas oldukları itibarıyla ancak resmi raiyet ve bila emri şerif tekalifi şakka mutalebesiyle taaddi olunmaya hilaf-ı kanun idüğü olunmak, hilaf-ı kanun idüğü tahrir olunmala kanun üzere amel olunmak babında. Fi evasıtırra yani Rebiül Ahir sene 1255. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yeni bir dersin sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.